Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki, bilmiyorsunuz ki ben tatile gidiyorum. Yarın ben tatile gideceğim arkadaşlar ve sabah değil akşam gideceğim. Video çekerim, merak etmeyin. Bavul hazırlayacağız. Bavulümü göstereyim şimdilik. Şöyle bir bavulim var benim. Bugün bunları yapacağız. Burada e, YouTube'da video maalesef ki durdurulmuyor. Minişlerimiz bunlar. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi e, bir sürü minişim var. İlk önce eşyalarını getirip geliyorum hemen. Bunu ayağım inşallah gözükmez. Bismillah. Bu kadar miniş eşyam var şu anda. Bazıları düştü. Bir tane daha var. Ay. <laughs> Bu şapka sığmıyor ama boş bir yere koyacağım şapkayı. Böyle. Arkadaşlar bunları koyacağız. Şimdi öğlen kaç saat bilmiyorum ama çok güzeller. Minişlerin hepsini götüreceğim bu arada, haberiniz olsun. Ama aralarından miniş olmayanlar var. L P S olmayanları çıkartıyorum arkadaşlar. L P S değil. Anladınız zaten, gözünden belli. Başka L P S bu da değil. Boyadım ben bunu. Bu da değil. Bu da değil. Oha. bir, iki, üç, dört tane L P S olmayanlar çıktı. Beğenmediğim minişleri götürmeyeceğim. Mesela şunu götürmeyeceğim. Hipopotam. Ondan sonra bunu götüreceğim. Çok güzel. Al, bir tane daha saklı minişimiz var. Balık tabii suda yüzer. Balık götürüyorum.
Bunu götürmeyeceğim. Bu yüzüm gözüküyor. Ay. Gözük gözüküyor mu? Yorumlarda yazın. Buna koyacağız bu arada. Ben de buradayım. Baş. Maymun suda yüzer mi ya? Ayrıca şu kediyi götürmüyorum. Çirkin olanları götürmeyeceğim. At suda yüzer mi? Bunu da götürmüyorum. Bu çok çirkin. Aa, bunu alacağım. Şu ikisini alacağım. Bunu almayacağım bak. Şunu alacağım. Tabii kendiminkini alacağım. Merak etmeyin. Alacağım buralara koyarım. Almayacağımı da buralara koyarım. Ne? Arkadaşlar ne?
Sana bir kova anne. Oraya götüreceğim demişti. Bunların içine koy, tamam mı?
Ben bunun içine koyacağım.
Kaybolursa.
Yok.
Hepsini mi?
Hı hı.
Tamam.
Şimdi bunu götürüyorum. Bunu götürüyorum. Bunu götürüyorum. Anne hepsini mi götüreyim? Hepsini mi götüreyim? Oynayabileceklerimi koy diyor arkadaşlar. Ay düştü. Bak bunlar benim oynayabileceklerim. Bir de bu var. Bunlar sade renklerde gibi. Şu deniz hayvanı götürüyorum. Van kedisini götürüyorum. Baştan söyleyeyim. Bunlar suda yüzenler var mı? Şunu götürüyorum. Balıkı da götürüyorum tabii. Bu kadar. O da miniş eşyalarımın hepsini götüreceğim. Ondan sonra bir tane taç var. Bunu götürüyorum ha. Şunu götürmeyeceğim bu hafta çünkü simlere gidiyor.
Ee, bunu ve bunun ikizi şurada. İki tane var. Bir kuş, ikisi de mi leylek bilmiyorum. Aa, bu su hayvan değil mi? Bunu da götürüyorum. Şimdi ee, şu şunu da götüreceğim. Arkadaşlar bunları götürmüyorum. Bunları götürmüyorum. İki tane götürmeyeceğim eşya var. Bunu eşyaları koyacağım. Çok göstermeyeceğim. Çünkü yüzüm görünüyor. Şöyle. Meş eşyaları olmayanlar götürmeyeceğim ha. Çünkü sığmıyorlar. Buralar çok ferahlıyorum ya. Tane eşyası. Limonata. Yiyeceğim. Diş fırçası. Kitabımızı da götürüyorum. Tabii bir tane diş eşyası. Belki minişler kahvede minişler minişler pasta dükkanında çekeriz diye pasta. Bunu unutmadık. Elma buldum.
Kadarcık bence kutumuz çok ağır ama. Ah, bir tane daha mı? Tamam. Bunu kapatacağız ve bir tane bant getireceğiz. Aç. Ay! Çok geçti burada. Evet. Ay. Burada havuzda video çekeceğim. Herkes bana bakacak ha. Bir çocuk havuzunda çekmeyeceğim. Büyük havuzda. Hop. Bantladık. Şimdi bunu kutumuza koyuyoruz. Koyduk. Şimdi üstte de minişlerimizi koyacağız. Böyle. Gok. Gok. Böyle. Birkaç miniş eklesem mi diye düşünüyorum. Civciv ve kertenkele ekleyeyim. Çünkü kutuyu ben sonuçta miniş kanalıyım ya. Tak. Banttan getiriyorum. Düşecek. İyice bantladım kutusundan. Diye böyle. Şimdi bavulumuzu açıyoruz. Ay. Tamamen açacağız. Vay bak. Baby boy.
İçinde birkaç eşya görüyorum. Şimdi için çekeceğim. Geliyorum. Oy! Çok sıkı ya bu kamera. Tripod. Vallahi. Şöyle çekeceğim. Short gibi olacak maalesef ama yine de olsun. Bu ne? Çıkar. Niye pipet koydum ya? Bir tane böyle bir şey. Tamam. Böyle koydum. Ah. Başka ne koyayım? Taçlarımdan koyayım. Arkadaşlar hemen aç. Beni gördünüz. Dur şöyle yapayım da görmeyin. Hemen gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Taçlarımdan aldım birkaç tane. Taçlarımı buraya koyuyorum. Ve ondan sonra cima bir tane şey vardı. <laughs> McDonald's'tan aldığım bir tane şey var. Bana videosunu çekeceğim. İçine bakmak isterseniz şöyle.
Bakın. Bilekliklerim var. Arkadaşım bileklik ki bu. Bunu bana. Arkadaşıma bunu veriyorum. Da benim. Bu bileklik kimi şöyle. Başka ne koyayım? Canlı yayın olsaydı yorumlara yazardınız arkadaşlar. Hemen geliyorum. Takı takı alacağım. İçin ayaklarıma bakmayın. Çok sinir oluyorum. Tokalarımdan koyuyorum. Çok az. Popit, minişlere popit de koyacağım. Ee, böyle tokalarım var. İlki bu. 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 Ne olur ne olmaz diye de bu. Ve bu. Bu da popit arkadaşlar. Şurada birkaç tokalarımız var. Bıp bıp. Sanırım şu şekerlerin tarihi geçmiş. Valizim yok abi. Valizim yok. Dur, eskiden ve bana aldılar sonunda. Bir tane peynir. Dur şöyle. Squid Game taşlarımı da götüreceğim. Ben orada belki beş taş oynarım.
Böyle beş taş oynayacağım da ve dört taş var. Tövbe yarabbim. Neyse. Bunları da en kenarlara koyuyorum. Kapağı yok, ne yapayım? Ve valizimizi kapatıyorum. Ay. En aşağıdaydı. Kilitler. Bozuldu lan. Bozulmadı. Merak etmeyin, halıyı düzeltirim. Çok az açıldı. Ay. Hazır. Görüşürüz. Tatile gidiyorum. Abone olun.